Musunuz? Ellerimizi sık sık su ve sabunla en az 20 saniye süre yıkamalıyız. Mesela yemek yemeden önce ve yedikten sonra, tuvaletten çıktıktan sonra, diş, ağız ve yüz temizliğinden önce, öksürdükten ve hapşırdıktan sonra, çöpleri veya bozulmuş gıdaları dokunduktan sonra. Bulunduğumuz ortamımızı sıkı sıkı havalandırmalıyız. Ellerimizle gözümüzle, ağzımıza ve burnumuza dokunmamalıyız. Tokalaşma, sarılma gibi temaslar kaçınmalıyız. Öksürme ve hapşırma sırasında tek kağıt mendil kullanmalı. Yoksa dirseğimizin iç kısmını kullanmalıyız. Kişisel eşyalarımızı kimse ortak kullanmamalıyız. Geç yatmamalı, zinde olmak için uykumuzu tamamlamalıyız. Bol bol sıvı tüketmeli, sağlıklı beslenmeye dikkat etmeliyiz. Sağlığını koru, dünyayı koru.